Bir can kaybı olmaması hepimiz için sevindirici. İnsanların ondan önce tahliye olması sevindirici. Çok yakın mesafede bulunan tesislere hiçbir şekilde yangının sıçramadan kontrol altına alınıp söndürülmesi kıymetli. Ben bütün itfaiye ekibimize, daire başkanımızdan erlerine varıncaya kadar emeklerine teşekkür ediyorum. Şu an göründüğü kadarıyla zaten yangın kontrol altında, soğutma çalışmaları sürüyor. Muhtemeldir ki bu saatten sonra ilgili soruşturmalar ya da buradaki bir takım hukuki süreçler işleyecektir. Tabii organize sanayi bölgemizin yönetimi, başkanı bu süreçle ilgili artık gerekli hukuki düzenlemeleri yapacaklardır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de hangi hususta hangi sorumluluk düşüyorsa biz de başkanımızın yanındayız. Diğer firma sahiplerine de geçmiş olsun. Can kaybı olmaması kıymetli. İnşallah diğer maddi yaraları da umuyorum ki sigortasıyla ve diğer hususlarıyla güvence altındadır. Giderilmesini temenni ediyoruz ama yani buradan organize sanayi başkanımızı da birazdan ziyaret edeceğim. Bu hususta önce alınması gereken tedbirler, bir takım yapısal sıkıntılar, zorluklar ya da binalarla ilgili belki işte az önce dediğimiz gibi dayanımla ilgili sıkıntıları var olan binalar varsa onlarla ilgili ne yapabiliriz? Ki itfaiye makul bir zaman diliminde buraya ulaşmış, itfaiye ile ilgili ekstra işbirliği yapabileceğimiz hususlar var mıdır noktasında da bir toplantımız olacak. Tekrar İstanbul'umuza geçmiş olsun.
Oradan gelen alevler de ilk günler zaten buradaki pencereleri böyle sanki mangalda harlanan gibi çok yüksek hızlarda çıkıyor. O tarafta açık olduğu için.
Zaten o gün rüzgar da stada kadar taşıdı şeyi yani.
Evet, evet.
Başkanım, bu ara yoldan aşağı indiğinizde kafanızdan kaskı uçuruyor rüzgar. Öyle bir cereyan yapıyor bu tarafa.
Akım var, onun da çok büyük bir etkisi var bu kadar harlanmasında.
İçeride de çok uzun koridorlar olduğu için belli yerlerde de mesela kumaş tozları var. Dolayısıyla böyle bir yangın anında o kumaş tozları birden alev alıyor ve inanamadığınız ölçüde her yeri sirayet edebiliyor.
Tabii bizim ilk yangın anında gördüğümüz ve sorguladığımız ilk şey içeride insan var mı yok mu?
Çok önemli. Yok.
Yani onu duyunca
Ne?
O büyük bir şans. Büyük bir şans başkanım.
rahatladık tabii yani. Ondan sonraki iş kontrol altında mı değil mi? Yana sıçradı mı sıçramadı mı? Onu da duyunca rahatlıyoruz yani. Yoksa ondan sonra söndürme ve soğutma. Şu yakınlığı bir görmek istiyorum.
İtfaiyeci arkadaşlarımız.
İtfaiyenin sistemlerini daha güzel yapalım.
30 sene önceki sistem, ben de yarı savunmacıyım. Gemide yaptım askerliği, biliyorum. Ya tok yapıyoruz, aya çıkıyoruz, göke çıkıyoruz. Şuraya söndürecek, şöyle demirli, ben cahil kafamla bunu buradan plan, demirli, bir su bas, şey at, 3 saat bekledi burada şey ya.
Öyle olmuyor. Öyle olmuyor. <laughs> Ya ben
Olması lazım, olması lazım.
Tamam.
tamam anlıyorum ama.
Teşekkür ederim başkanım.
Rica ederim, rica ederim.
İyi günler.
Kolay gelsin. Tamam. Beterinden korusun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah korusun hepinizi. Geçmiş olsun hepinize. Geçmiş olsun. Duyamadım. Duyamıyorum seni. Duyamıyorum seni. Yakına gel. Ha. Yakına gel. Duyamıyorum seni. Duyamıyorum seni. Seni duyamıyorum. Yok, bir şey mi diyorsun? Duyamıyorum seni. Çok geçmiş olsun arkadaşım. Çok geçmiş olsun. Duyamıyorum seni. Duyamıyorum. Duyamıyorum seni canım. Duyamıyorum. Gel bakayım gel. Gel, duyamıyorum seni. Yo yo, duyamıyorum arkadaşım. Hırslı herhalde. Duyamıyorum. Gelemiyor, anca konuşuyor. Duyamıyorum. Olsun, olsun, olsun. Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun hepinize. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Allah beterinden korusun. Allah beterinden korusun. Senin yanına gelirim ama ayaklarım yorulur ya. Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Yani şansa bak, yağmur başladı. Tamam, sıkıntı yok.